Üçüncülüğe çıktım, üç sıfır aldım ve Türkiye üçüncüsü oldum. Sonra çok mutlu oldum Dünya Şampiyonası seçmelerine katıldığım için. Yani güzel bir andı benim için. Bayağı bağırdım orada, bayağı mutlu oldum. Sonra hocaya koştum, sarıldım hemen. Yani çok mutlu oldum o an. Biraz da duygusallaştım, ağladım yani mutluluktan. Ee, önceki rakiplerimle zaten dövüşmüştüm. Yendiğim de oldu, yenildiğim de oldu. Çok e, beraber giden maçlar da oldu. Bu defa yapacağıma çok inanıyorum. Ee, güveniyorum kendime de. Bütün Diyarbakır halkının da bana güvenmesini çok isterim.